난 무슨 일을 하든 최저임금으로 계산해. 8,720원.
야매지. 뭐야?
소문이 자자하더라고. 치과 선생이 내복만 입고 뛰어다닌다고.
레깅스거든?
Bugün size çok severek izlediğim Hometown Cha-Cha-Cha adlı Kore dizisinden bahsetmek istiyorum. İsimlerini doğru mu okuyorum bilmiyorum ama Shin Min-a, Kim Seon-ho ve Lee Sang-yi'nin başrollerinde yer aldığı tek sezon 16 bölümden oluşan bu dizi Netflix'te mevcut. Kore dizilerini çok sık izlemesem de arada izlemeyi seviyorum. Özellikle romantik komedileri. Bu zamana kadar izlediğim diziler daha çok lisede geçen gençlik dizileriydi. Bu yüzden hem romantik komedi olup hem de lisede geçmeyen bu diziye bayıldım. Hele başrol kadın karakterimiz Hye-jin o kadar modern, o kadar güzel ki hayran olmamak elde değil. Dizinin konusuna gelecek olursak, Hye-jin iyi bir diş kliniğinde çalışan iyi bir diş hekimidir. Ancak patronu ile anlaşamaz ve kovulur. Hye-jin ise annesini kaybetmeden önce ailecek geldikleri Gongjin kasabasına rahatlamaya gelir. Kasabada geçirdiği günde başına gelmeyen kalmasa da burada kendi kliniğini açmaya karar verir. Şehir hayatını çok seven karakterimiz kırsalda rahat edemez, halkla anlaşamaz, hatta kliniğine hasta bile gelmez. Ama zamanla birbirlerine alışırlar ve Hye-jin kasabayı sever. Tabi bunda sevgili Şef Hong'umuzun da etkisi büyük. Bu ikilinin ilişkisi başta gıcıklaşmalarıyla başlasa da zamanla güvenilir, rahat ve tatlı bir ilişkiye evrildi. En sevdiğim dizi çiftleri arasına girdiler bile. Dizi içinde ara ara Şef Hong'un 5 yıl ortadan kaybolduğu, sonra kasabaya geri döndüğü ve o yıllarda nerede olduğunu kimsenin bilmediğinden bahsediyorlar. Bize bunun sebebi son iki bölümde biraz dramatik olarak gösterildi. Ben bu zamanlarda Hye-jin'in tepkisini çok beğendim. Zorlamadan sabırlı anlatmasını bekledi. Ve çiftimizin yıllar içinde yollarının birkaç kez kesiştiğini de görmek güzeldi. Kore dizilerinin olmazsa olmazı olan aşk üçgeni bu dizide de vardı elbet ama böyle modern, yormayan güzel bir üçgen izlememiştim açıkçası. Bunu çok drama bağlamamaları da hoşuma gitti. Gongjin kasabasını ve sakinlerini bayağı sevdim ben. Bana huzur ve tatlılık verdiler. Romantik komedi izlemek isterseniz bu diziye kesinlikle şans vermelisiniz.